Hepinize merhaba sevgili öğrenciler. Matematik Çok Gıcıksın kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte 7. sınıfın ilk kazanımı olan tam sayılarda toplama çıkarma işleminin çıkarma işlemi kısmını işleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için kanala abone olup sosyal medyalarınızda arkadaşlarınızla paylaşıp videolara yorum yazıp like atarsanız sevinirim. Şimdi videomuza geçiş yapabiliriz. Evet. Çıkarma işlemi. Efe her gün 15 çiçeğini sulamaktadır. Efe sulamadığı çiçeklerin sayısını negatif tam sayılarla göstermektedir. Efe bir gün içerisinde çiçeklerden 8 tanesini sularsa sulanmayan çiçek sayısı. Şimdi Efe sabah kalktı, 15 tane çiçek sulamalı. Doğru mu? Doğru. Negatif sayıyla gösteriyordu. Biz bunu neyle gösterdik o zaman? Eksi 15 ile gösterdik. Diyor ki Efe bunun içerisinden 8 tanesini suladı. Çiçeği zaten eksiyle gösteriyor. Bunun içerisinden 8 tanesini çıkarttım. Efe'nin sulaması gereken kaç tane çiçeği kaldı? 7 tane. İşareti ne oldu? Eksi 7. Hocam bu ne oldu? Bakın şimdi. Öğrencilerimizin zorlandığı, ısrarla inat ettiği konulardan birisi. Hocam eksi ile eksi yan yana geliyor. O geliyor, bu geliyor. Bak kolay yolunu göstereceğim. İki yol göstereceğim. Zaten uygulamalarımızda göreceğiz. Şimdi bir sürü uygulama yapacağız. Hangisini tercih edersen onu yap. Birincisi, eğer bir işlemde çıkarma işlemi ise mesela eksi 12, eksi artı 7 ise bakın çocuklar parantezin önünde eksi varsa, çıkarma işlemi varsa parantezin içerisindeki işareti ters çevir, tek işarete düşür. Nasıl yani hocam bu kadar? Eksi 12 eksi 7 daha kaç yaptı? Eksi 19. Hocam böyle olsaydı yine aynısını yapacaktık. Bakın parantezin başında eksi var mı? Bunu ters işarete düşür. Artı yap. Hocam işaretleri farklı. Büyük olan hangisi sayısal olarak? 24. İşaretine artı. 24'ten 12 çıktı. 12. Hocam bu her zaman geçerli mi? Elbette. Bu şekilde yapabilirsin. Eksi 45, eksi eksi 54. Şimdi iki tane eksi yan yana geldi diye de düşünebilirsin de ben şunu söylüyorum. Burada eksi var mı çocuğum? Parantezin içerisindekinin işaretini tersine çevirdin. Kaç oldu? 54. Eksi 45 artı 54 büyük olan 54 işareti artı 9 geldi. Hocam şöyle olsa bunun işareti ne çocuğum? Artı. Tersine çevir eksi. Peki hocam artı gelirse? Güzel bir soru. Aklındaki oluşan fikre cevap vereyim. Bunlar hep öğrencilerimize yaşadığımız diyaloglar. O yüzden sizin iç sesinizi birden canlandırıyormuş gibi oluyoruz. Bak çocuğum, eğer bu işlemde arada artı varsa parantezin içindekini olduğu gibi dışarı çıkart işaretiyle birlikte. Eksi 5. Eksi 45, eksi 5 daha eksi 50. Eksi 30 artı eksi 10. Hocam burada artı var. Parantezin içindekini olduğu gibi dışarı çıkart. Eksi 40. Veya Artı 20 artı eksi 30. Bak 20'yi aynen yazdım. Burada artı var ya, bunu olduğu gibi çıkarttım. Ne diye çıkarttım? Eksi 30. Bu artı, bu eksi. İşaret eksi. 20'den 30 çıktı. 30'dan 20 çıktı. 10 kaldı diyoruz. E hocam eksiliden buraya nasıl geldik? Aklındaki soru işaretini gidereyim diye geldim. Artı 15 eksi eksi 7. Bak şimdi çocuğum bunun işaretine eksi. Hop ters çevir. Artı 15 artı 7 daha 22 yaptı. Eksi 15 eksi eksi 8. Hocam burada eksi var. Evet. Bunu tersine çevirdim. Artı 8 yaptım. Eksi 15 artı 8 daha kaç yaptı? Eksi 7 yaptı. Hocam ikinci yol demiştin. İkinci yolda şu şekilde öğretiriz. Eğer parantezin arasında, yani burada çıkarma işlemi varsa parantezin içerisindeki sayının ters işaretlisiyle toplamaya çevirebilirsin. Hocam bu nasıl bir cümle? Bak toplamaya çevir, parantezin içindekini de artıya çevir, ters işaretlisi yap. Artı 15 artı 8 daha kaç yaptı? Artı 23. Mesela eksi 30, eksi koymamız lazım. Eksi anlatıyoruz çünkü. Eksi artı 15. Hocam ne yapacağım? Bak bu çıkartmayı toplamaya çevir. Bu da bir yöntem. Bunu da tersine çevir. Eksi 30, eksi 15 ikisi de eksi ne yaptı? Eksi 45 yaptı diyoruz. Tam sayılarda çıkarma işleminde eksilen çıkanın ters işaretlisiyle toplanır demişiz. Demin bahsettiğimiz şey. Evet, burada biraz uygulayalım bunu. Bakın eksi 10 bu aradaki çıkartma işlemini neye çevirdim? Toplamaya. Eksi 7'yi neye çevirdim? Artı 7'ye. Eksi 10 artı 7, 10 lira borcum var, 7 lira param var. Ne kaldı? Eksi 3 kaldı diyoruz. Eksi eksi 5. Bu çıkartmayı neye çevirdim? Toplamaya. Eksi 5'i neye çevirdim? Toplamaya. 19, 5 daha 24 yaptı. Burayı bir revize edelim. Eksi 12, eksi eksi 12. Bu eksi 12 aynen yazıldı. Bak bu çıkartma neye döndü? Toplamaya. Bunun da işareti ters döndü. Artı 12 oldu. Eksi 12 artı 12 daha 0 yaptı diyoruz. Şimdi bak buradaki eksi neye döndü? Artıya. Artı neye döndü? Eksi. Eksi 28, eksi 15 daha kaç yaptı? Eksi 43 yaptı. Hocam diğer yöntemle yapalım. Biraz yapalım. Hop bak buradaki eksi var ya, bunun işaretini tersine çevir, tek işarete düşür. 11 mi büyük 6 mı? 11 büyük. İşaretine eksi 11'den 6 çıktı 5. Burada şu diğer örneklerimizi yapalım. Bu zaten tek işaretli, kolay yapabiliriz. Eksi 10, eksi eksi 7. Bak şimdi burada eksi var. Şu eksiyi ters çevirdim. Artı yaptım. Eksi 10 artı 7 daha ne yaptı? Eksi 3 yaptı diyoruz. Artı 42 eksi 51. 40'ın büyük 51 mi? 51. 51'in işareti eksi. Demek sonucumuzun işareti eksi oldu. 51'den 42 çıktı. 9 geldi diyoruz.
Evet, geldik buraya. Şimdi bakın artı 40 eksi artı 10 dedik ki burada eksi varsa burayı hemen eksiye çevir. Bak bunun işaretini tersine çevir. Eksiye çevir dediğimiz bu. 40'tan 10 çıktı. 30 diyoruz. Artı 5 eksi 9, 5 mi büyük 9 mu? 9. 9'un işaretine eksi 9'dan 5 çıktı. 4 kaldı diyoruz. Şimdi buradaki işaretimiz ne? Eksi. Bunun işaretine eksi. Bu eksiyi hemen ters çevirdim, artı yaptım. Eksi 28 artı 22. 28 mi büyük 22 mi? 28 daha büyük. İşaretini eksi olarak verdik. 28'den 22 çıkınca da 6 geldi. 8 eksi eksi 13. Bak burada eksi var ya, bunu tek işarete düşürdüm, artı yaptım. 8 artı 13 kaç yaptı diyoruz? 21 yaptı diyoruz. Eksi 7 eksi 5 aynı işaretler ne oldu bunlar? Eksi 12 oldu. Bak buradaki eksi bu işareti tersine çevirtti. Artıyı da tek işarete düştük. Eksi 24 eksi 37 daha eksi 61 yaptı diyoruz. Şimdi biraz daha büyütelim. 0 eksi 81, 0 lira param var, 81 lira borcun oldu. Ne oldu? Eksi 81 oldu. Şimdi çocuklar modellemeye geçmeden önce bakın şu eksiği netleştirin, çıkartma işlemini kafanıza biraz daha netleştirin diye daha güncel hayattan bir örnek vermek istiyorum sizlere. AVM'ye girdiniz, geziyorsunuz, hop girdiniz kocaman bir böyle üçgen şeklinde bir levha, kaygan zemin veya dikdörtgen şeklinde bir levha, kaygan zemin. Ne demek kaygan zemin? Buraya basma kayar, düşersin. Ne yapman lazım? Yönünü değiştirip başka bir tarafa gitmen lazım. Doğru mu? Eksi de böyle. Eksi gördüğünde yön değiştiriyorsun. Hocam bu biraz daha açıklayıcı oldu gibi. Şimdi burada eksi var zaten tek çocuğum bu. Gerekiyor ki eksi 58 eksi 15 toplarsak kaç yaptı? Eksi 73. Hocam şu yön değiştirmeyi bir göster. Aha bak AVM'ye girdin. Burada kaygan zemini gördün. Eksi 16'ydı bu neye döndü? Artı 16. Ah, ne oldu? 16. Mutlak değerden eksi 2 dışarıya ne olarak çıktı? Artı 2. Aha bak kaygan zemin tabelası. Eksi 4'tü neye çevirdim bunu? Artı 4'e 2 ile 4 topladın 6. Şimdi burası zaten artı 32. Eksi mutlak değerden de ne diye çıktı? Artı 32. Hocam ben ne yapacağım? Bak çocuğum bu eksi bunu neye çevirdi kaygan zemin? Hemen tersine çevirdi. Artı 32 eksi 32 ne yaptı diyoruz? 0 yaptı diyoruz. Evet, Tarık'ın banka hesabında fazla para çekilmek istendiğinde fazladan verdiği parayı borç olarak hesapta göstermektedir. Tarık bankasından 400 TL'si varken 600 TL çekerse hesabındaki para miktarı. Şimdi bak mantıklı düşün. Tarık'ın yerine kendini koy, empati yap burada. 400 liran var. 600 lira çekmek istiyorsun. Önce hesaptaki 400 liranı çektin. Seni kalan 200 lira nereye düşürdü seni? Eksiye düşürdü. Hocam ben bu işlemi nasıl yazacağım? 400 liradan 600 lirayı ne yapacaksın? Çıkartacaksın çocuğum. Sonuç ne oluyor? Eksi 200 oluyor. İkiden fazla sayının olduğu işlemlerde çıkarma işlemleri toplama işlemlerine dönüştürüldükten sonra aynı işaretli sayıların öncelikle toplanmasıyla işlemler daha kolay yapılabilir diye bir notumuz düşülmüş. Şunu söylüyoruz. 2'den fazlaysa işaretleri teke düşür. Aynı işaretleri topla, işte sonra artı ve eksi kalsın. Bu işlemin sonucuna bakarız diyor. Şimdi bu örnekte anlatalım. Bakın. Şimdi burada bir tane eksi var, doğru mu? Bu 5 aynen yazıldı. Bu eksi parantezdeki artıyı neye çevirdi? Eksi. Burada artı var. Parantezdeki sayının işareti olduğu gibi geldi. Şimdi aynı işaretleri topladım. Eksi 3, eksi 2 daha eksi 5, artı 5, eksi 5 tane yaptı? 0. Anlaştık. Şimdi burada ne var? Eksi. Bak bu zaten aynen yazıldı. Buradaki eksi ne yapıyordu? Parantez içerisini ters çeviriyordu. Eksi 12 iken neye döndü bu? Artı 12. Buradaki eksi parantez içerisini ters çevirdi. Neye döndü? Artı 6'ya 10, 12, 6 topladık 28 yaptı. Bak bunun başında bir şey yok. Eksi. Bunun başında ne var? Eksi. Parantez içerisindekini ters çevirdi. Neye çevirdi? Artı 3'e, eksi 7'ye. Şimdi aynı işaretler bu ikisi toplandı. Eksi 11 yaptı. Artı 3 cevabımız ne geldi? Eksi 8 geldi diyoruz. Şimdi buraya baktığımızda aynı işaretleri topladım. Eksi 2, eksi 8 daha eksi 10. 5, 7 daha 12. Bu ikisinin farkı da ne yaptı diyoruz? 2 yaptı diyoruz çocuklar. Evet, geldik buraya. Şimdi bu kaygan zemin tabelası burada çok işimize yarayacak. Hocam bu nasıl bir şey? Bakın çocuklar, tam sayılarda çıkartma işleminin modellemesinde çıkartma işlemi gördüğümüzde dıt kaygan zemin ters yön. Normalde sayı doğrusunda artı dediğimiz ne tarafa ilerliyordu? Sağ tarafa. Şurayı biraz büyütelim. Normalde sayı doğrusunda artı dedik mi sağa ilerliyorduk, eksi dedik mi sola ilerliyorduk. Arada çıkarma varsa bu işlem tersine dönecek. Sağ solu biraz değiştireceğiz. Şimdi çıkarma işlemini yapınız dediğinde bakın çocuklar burada eğer çıkarma işlemiyle modellenmiş olduğunu söylemeseydi, yani burada herhangi bir şey belirtmeseydi iki farklı işlem türü geliştirebilirdik. Nasıl mesela sıfırdan eksi 11'e ilerlemiş, eksi 11'in üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eklenmiş diyebilirdik. Fakat bizden çıkartma işlemi istiyor. Sorumuz o yüzden şunu diyoruz. Bak ilk etaptakini aynen yazıyoruz. Ne yazıldı? Eksi 11. Şimdi arada çıkartma işlemi olduğu için yön tersine döndü. Sağa ilerliyorsa eksi, sola ilerliyorsa artı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eksi 9. Nasıl yani hocam? Bak pozitifler sağa ilerliyordu. Negatifler sola ilerliyordu. Çıkarma işleminde bu ters.
Bak gördün mü? Cevabı da açalım. Böylece geçelim. Ha, tekrar şimdi modellemeleri sorularda, testlerde gelirse nasıl yapacağınızı anlatayım. İlk bakacağın etap sonuç. Sonucu kaç? Eksi 2. Eksi 2 olmayanları selamet diyorsun, çöpe atıyorsun, gidiyor diyoruz. Geldik buraya. Sonucumuz kaç mesela? Eksi 1. Eğer test çözüyorsam sonucu eksi 1 olmayanları sepetledim, selametledim, gönderdim. Şimdi çıkarma işlemiyle modellemem lazım. Burada dikkat edin. İlk basamağı olduğu gibi yazıyorsun. Sıfırdan nereye getirdin? 9'a. İlki ne oldu o zaman? Artı 9. Şimdi ifaden sağa mı ilerliyor, sola mı? Sola ilerliyorsa bak sol tarafa doğru ilerliyorsa artı koyuyorum. Kaç birim ilerlemiş? 10 birim ilerlemiş. Eksi artı 10 diyorum. Sonucumuz bu geliyor. Hocam biraz biraz anladım. Güzel. Anlamadıysanız bu örneği de anlatayım. Bir daha tekrar hızlıca bu örnekle birlikte anlatalım. İnşallah anlarsınız. Şimdi ilk şeyi doğru olduğu gibi yazıyoruz çıkarma işleminde. Burası kaç? İlkine eksi 4. Şimdi ifaden sağa mı gidiyor sola mı? Sağa gidiyorsa çıkarma işleminde araya zaten eksi koyduğun için sağa gidiyorsa eksi koyuyorsun içerisine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eksi 4, eksi eksi 10 diyoruz, geçiyoruz. Şimdi bakın örnek alt. Bak bunlar kolay yapılır şimdi. Zaten verilmiş. Şimdi öncelikle nereye götürüyorsun bunu? 3'e. Bak öncelikle artı 3'e götürüyorum. Eksi eksi 8 dedi ya. Şimdi ters. Eksi 8 ekleyeceksen normalde sola ekliyordun. Çıkartma olduğu için ne tarafa ekliyorsun? Sağa ekliyorsun. 3'ün üzerine 8 daha ekledim. Kaç etti? 11 etti. Eksi 11 eksi eksi 8. Bakın önce eksi 11'e gideceğim. Sıfırdan önce eksi 11'e gideceğim. Eksi eksi 8 dediği için eksi normalde sola götürüyorken nereye götüreceğim? Sağa götüreceğim. Önce eksi 11'e geldim. 8 birim sağa geldim. Sonucumuz kaç oldu? Eksi 3 oldu. Evet, geldik buralara. Çocuklar işte ilk uygulamamızda hiçbirinizin kafası karışmıyor. Sonrakilerde biraz öğrencilerle diyaloglarımız değişiyor. Anlamıyorlar. Biz de tekrar tekrar anlatmaya çalışıyoruz. Ama pür dikkat dinleyin. Zor bir şey değil. Şimdi anlatalım. İlk kutucuğun içerisinde kaç tane eksi var? 6 tane. Ne yapmış bundan? 2 tane eksiyi çıkartmış. Eksi 6 çıkarttığı için araya eksi koydum. Ne çıkarttı? 2 tane eksi çıkarttı. Eksi 2. Eksi 6, eksi eksi 2. Şimdi geldik buraya. Şimdi bakın çocuklar. Burada ilk etapta ne var? 4 tane artı var. Hocam 4 artı var da sonradan içerisine artılar girmiş, eksiler girmiş. Allah Allah. Ne yapacağım ben burada? Bak çocuğum. Şimdi buradan eksi bir şey çıkartmak istemiştir.
Bunun içerisinde eksi olmadığı için sen de buraya eksileri ekleyebilmen için bir artı bir eksi, bir artı bir eksi, bir artı bir eksi şeklinde birbirini nötrleyecek bir şey eklemişsindir. Bu eksi gökten vahiyle inmeyecek, peygamber değiliz tövbe. Veya kafamıza yağmur damlası olarak düşmeyecek. Bunu sen oluşturacaksın içerisinde. Şimdi oluşturmak için de bu sayının değerini değiştirmemem lazım. 4 tane artı var bunun içerisinde. Bak bunun içerisinden neleri çekmiş almış? 3 tane eksileri. Demek ki bunlar ne çıkartmak istiyor? Eksi 3 çıkartmak istiyor. Bunun içerisinde eksi 3 oluşturmak için artı eksi artı eksi artı eksilerden 3 tane koymuş. Bak ilk sayım kaç? Artı 4. Aradaki işlemim ne? Çıkartma. Ne çıkarttı? 3 tane eksi çıkarttı. Artı 4 eksi eksi 3'ten kaç geldi cevabımız? 7 geldi diyoruz. Çıkarma işlemlerini sayma pulları ile modelleyiniz. Şimdi burayı ben modelleyeyim. Bakayım açılmış halinde gösterelim şimdi. Hocam eksi 1 dedi. Eksi 1 dedi, eksi 1 yazdım. Burada bir tane eksi var. Doğru mu? Ama diyor ki bunun içerisinden 3 tane eksi 3 çıkart. Bu 3 tane eksi yok ki burada. Tamam yok. Sen oluşturacaksın. Şimdi burada normalde orijinalinde bunun bir tane eksi var. Doğru mu? Şöyle biraz düzgün yapayım. Bir tane eksi var. Şimdi 3 tane eksi çıkartmamı istiyor. Yani benim buraya 2 tane daha eksi bulmam lazım. Kendi kendine al cebimden ben sana 2 tane eksi mi verdim diyeceksin. Yok, değerini değiştirmeden işlem yapacaksın çocuğum. Değerini değiştirmemek için de bir eksi bir artı bir eksi bir artı ekledik. Doğru mu? Doğru. Şimdi tuttuk bunun içerisinden 3 tane eksiği çıkarttık. Tamam, burada 3 tane eksiği çıkarttık. Kaç tane ne kaldı diyoruz içinde? 2 tane artı kaldı diyoruz. Şimdi bak gösterelim. Bir tane eksi var. İçinden 3 tane eksi çıkartabilmem için 3 eksiği oluşturdum önce. Sonra tuttum içinden 3 tane eksiği çektim. 2 tane artı kaldı diyorum. 6 eksi eksik. 6 dediğine göre ilk burada kaç tane pul var? 6 tane. Bunun içerisinden 6 tane artı pulu var. Bunun içerisinden 2 tane eksiği çıkartacağım. Ama eksi yok. Eksi yoksa biz oluşturacağız. Nasıl oluşturacağız? Artı ve eksi pulları koyarak oluşturacağız. Şimdi 6 tane artıyı yazdık. İçinden 2 tane eksi çıkartacağım. 2 tane eksi ekleyebilmem için değeri değişmesin diye yanına da bununla birlikte ne ekledim yancı olarak? 2 tane artı ekledim. Çünkü bunlar 0 ediyor. Sonra tuttum bunun içerisinden 2 tane eksiği hop çektim aldım. Ne kaldı bunun içerisinde? 2, 4, 5, 6, 7, 8 tane artı kalmış oldu diyoruz. Biraz daha anladığınızı düşünüyoruz. Evet, burada dersimizi bitiriyoruz. Bir sonraki videomuz tam sayılarda toplama çıkartmanın özellikleri ve soru çözümü uygulamaları olacak. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.